Selam dostlar, haftalık bültenle birlikteyiz. Bakalım grafiklerde neler var. Yine her zaman olduğu gibi grafiklere bakarak piyasaları yorumlayacağız. Borsa İstanbul'dan başlayıp alt endekslere, altın, gümüş, bitcoin ve yurt dışı endekslere bir bakacağız. Hadi hızlıca başlayalım. Şimdi haftayı desteğe yakın bir yerden açtık şuradan. Pazartesi günü biraz düşüşle başladık. %1 kadar. Salıdan sonra ortalık hareketlendi. Burası önemli bir destek bölgesiydi. Neden? Şu dipten başlayan hareketin önemli bir durak noktasıydı. Buranın iyi çalıştığını gördük. Bundan sonra da yukarı doğru hatta çarşamba bir gap'li açtı. Perşembe faiz kararı vardı. Bir kararsızlık günüydü aslında. Perşembe şöyle göstereyim. Doji mumunu görüyorsunuzdur. Cuma günü de aslında fena olmayan bir hacimle yükselişle kapadık. Şimdi genel bir mum mum bakmayacağız tabii ki. Genel görüntü nerede, bağlam nedir, bütünlük nedir, bunların hepsine bakacağız. Şimdi şöyle yapalım dostlar. Bizim için önemli olan neydi? Kısaca bir hatırlayalım. Şu tepe vardı değil mi burada? Şu lower high tepesinden zaten satışlar gelmişti. Bunun üzerinde günlük kapanış gelmişti ama haftalık kapanış gelmemişti. Bu da bizi şüpheci yapıyordu. Acaba buraya gerçekten geçtik mi geçmedik mi? Buranın fake olma ihtimali, sonra buranın aşağı yıkılma ihtimali ve vesaire vardı. Bu ihtimallerden konuştuk. Bu korktuğumuz başımıza gelmedi. Şimdilik durumu kurtarmış görünüyoruz. Tabii hep arz bölgeleri var üstümüzde. Buraların geçilmesi halinde borsanın şu 10.600, 10.700 gibi hedeflere gidebileceğini artık görüyoruz. Ben bu haftaya kadar biraz daha aşağı yönlü tarafındaydım. Şimdi bu hafta buradan güçlü sekince yukarı yönlü olasılığı da masaya koydum artık. Bundan sonrasında yukarı yönlü olasılığa bakacağım. Bununla birlikte de tabii şeye de baktım. Diğer endeksler ne durumda? Birkaç destekleyen durum daha olabilir. Onlara da şimdi bakalım. Bu bir. Yani BIST 100'de ne var dedik. Hala tepenin altındayız. Ancak buradan iyi bir reaksiyon aldık. Bu reaksiyonu almamız güzel. Eğer burada kalsaydık, burada tekrar aşağı dönseydi mesela çarşamba gününden sonra falan, o zaman daha bir zayıf olacaktı ama burada bir iştah olduğunu görüyoruz. Bu bizi tutuyor. Henüz kazanılmış net bir şey yok. Buraların geçilmesi lazım. Ondan sonra net bir şekilde konuşabiliriz. Ancak takip edeceğim yön yukarı yönlü ihtimal olacak. Bir de dolar bazlı grafikte göstermek istediğim bir şey var. Bunu haftalıktan göstereyim. 250 doları hatırlarsınız önceki, yani şuralarda borsa buralardayken 250 doları konuşuyorduk biz. Geldi geldi geldi, pıt dokundu ve döndü. Neden 250 dolar? Bakın order flow videosunu hatırlarsanız order flow videosunu mutlaka izleyin. Bakın burası bir ne? Burası bir demand range. Sonra neden burası yukarı kırılıyor? Sonra ne var? Burası da bir demand range.
Burası yukarı kırıldı. Bakın döndü. Bunun dibine kadar geldi. Bakın çıktıktan sonra yukarıya mitigation yapacak. Döndü döndü. En son nereye gelebilir? En ucuzluk bölgesi. Ucuzluk bölgesi 250 dolar. Buraya kadar geldik. Yani burada ne demek istiyorum dostlar? Hala şu haftalık bullish trend korunuyor. Bakın haftalıktaki bullish trend korunuyor. Her ne kadar momentum olmasa da o piyasada hala var. Dolayısıyla ne bekleyeceğiz? Mesela şu düşüş bacağını görebiliyorsunuz değil mi? Şöyle göstereyim. Bir düşüş. Bu bir arız şeması. Tekrar yukarı çıkıyor. Tabii satışlar geliyor. Buraya geçersek artık şu düşüş bacağı bitmiş olacak. Biz ne bekleriz arkadaşlar? Şuraları hedeflediğini konuşabiliriz belki borsanın. Bu ne anlama geliyor? İşte eski zirvesi yani. Dolar bazlı bu sene görmüş olduğu en yüksek seviyelere doğru hedefleyebiliriz. 330-340 gibi bir şey, pardon 300, evet, 338-340 civarını hedefleyebiliriz. Bu uzun vade bir gösterim. Hangi şartla? Yakın vade şöyle işaretleyelim. Yakın vade dirençlerin geçilmesi şartıyla diyelim. Burayı böyle kapatalım. Vadeli biraz daha zayıf. Vadeli de şuranın altına indik. Şöyle bir hafiften yükseliş trendi çizilebiliyor. Ve burası kırılmıştı. Sonra da birazcık direnç olarak da <clears throat> çalıştı. Burada Perşembe gününden sonra satış gelebilirdi. Ben Perşembe faiz kararına nakitte girdim. Cuma da nakitteydim. Sadece Perşembe günü bir short trade'im oldu. Sonra onu kapattım Cuma günü. Cuma günü satışla devam etseydi o zaman biraz daha olumsuz konuşurdum ama Cuma günü hem de güzel bir hacim gelmiş burada. Cuma günü tekrar yukarı niyetlenince shortları kapamış oldum böylece. Artık burada neler olacağına bakacağız. Burası yukarı kırılırsa nereye geçmesi lazım? Nasıl gösterelim? Şöyle gösterelim. Şu tepeleri geçerse yakın vadede durumu kurtarmış oluruz. Vadeliyi de böyle takip edeceğim. BIST 100'e yakın yaptığım şey BIST 100'de nereyi takip ediyorsam BIST 100'de şuradaydık BIST 100'e göre. Evet, BIST 100'de şuraya gelmişti. Pardon, nasıl göstereyim? Şu tepe aslında BIST 100'de burada. Şurada bir yerde. Vadeliler arasında fark oluyor. Ama hemen hemen yani benzer dirençlere geliyor. Buraya geçirirse artık iyice long yönlü bakacağım. Bankacılık da benzer şekilde şu arz bölgesinin üzerinde günlük kapanış yaptı ama haftalık kapanış gelmemişti. Bu bizi birazcık sorguya sevk etmişti.
Döndü gibi görünüyor. Tekrar bakın deniyor ve tekrar satışlar geliyor. Tabii önemli direnç. Tek seferde geçemeyecektir. Bir daha deneyecektir. Bir daha deneyecektir belki de. Sonunda geçebilir. Sonunda geçerse güzel, bizi tekrar buraya götürür ve sonrası mümkün. Tabii önümüzde dostlar, özet geçeyim. Önümüzde arz seviyeleri var. Önemli olan burada alıcıların yılmaması. Tekrar tekrar deniyorlar. O güzel bir şey. Ama geçişler, bu yukarı doğru kırılımlar kolay olmayacak. Sanayide benzer durumlar var. Sanayi bir tek şu tepeyi geçmişti, onu hatırlarsanız konuşmuştuk. Bu tepe bankacılıkta ve BIST 100'de tam olarak geçilemeyen tepeye denk geliyor. Sanayi daha net bir kapanış yaptı üzerinde. Sonra bir geri çekilme. Bunun artık alım fırsatı olması lazım. Yani bu yükselişten önceki pullback gözüyle bakabiliriz buna. Sonrasında bakın ama şu şablonu kırması lazım. Şu şablonu yukarı kırarsa tamam diyeceğiz artık sanayide şu hareketi yapması lazım diyoruz artık bundan sonra. Aşağı dönmemesi lazım ya. Bundan sonra dönmemesi lazım. Dönerse kötü. BIST 100 dışı endeks önemli bir arz seviyesine gelmişti. Burayı bir çarptı döndü, bir daha döndü, bir daha deniyor. Dediğim gibi bu yukarı doğru denediği sürece sıkıntı yok. Burayı aşındırması da lazım birazcık. Burada birazcık build up gerekiyor. Sonra yukarı kırması halinde dahil oluruz. Holdingler de nispeten güçlüydü. Bakın bu kırdı. Sanayi hatırlayın. Sanayi endeksi ne yapmıştı? Çıkmıştı. Geri içeri girmişti. Bakın bu çıktı, içeri girmedi. Üstünde kaldı. Güzel. Holdingler takip edilebilir. Biraz daha güçlü duruyor. Metal eşya endeksi de şöyle bir yatay bir alan var. Geçen hafta Froto'yu konuştuk. Froto'da metal eşya makine içinde. Bu korelasyonu takip etmeye devam edeceğiz. Bu korelasyon böyle mum mum gün gün olan bir şey değil. Değil mi? Bu daha böyle vadeye yayılan bir korelasyondan bahsediyoruz. Onu takip etmeye devam edeceğiz. Yine bize önce işaretler verebilir. Ama her günü, bir sonraki günü, bir sonraki haftayı söyleyecek diye bir şart yok. Şu konsolidasyon var. Bu yukarı kırılırsa güzel olur. Yani bunun devamı da hızlı bir şekilde gelebilir. Böyle takip edelim, olur mu? Metaller şu range'i yukarı kırdı kırmadı gibi bir fake yapar gibi bir görüntü vardı. Buradan yukarı dönerse tekrar bakın burada yine duruldu şöyle. Bunu yukarı kırar ise tekrar burayı deneyecek. Sonra burayı geçmeyi deneyecek. Aşağı kırmasın, önemli olan o. Aşağı kırmaması lazım.
Teknoloji yavaş yavaş güçleniyor. Bakın teknolojinin problem yaşayacağı yer şu bölgeler idi. Buraları geçmiş artık. Yavaş yavaş güçleniyor teknoloji. Ulaştırma uzun süre direndi. Zaten düşüşe de bayağı direndi. Şurada da dirence takılmıştı. Tekrar yukarı dönecek gibi duruyor. Burada da neyi takip edebiliriz? Bakın. Şurası hala bullish kalmaya devam ediyor. Bunu takip edebiliriz. Turizm çok fazla arıza var üzerinde. İşte düşüşler artık alım fırsatı olmalı burada. Yani şu diplere yakın almalıyız. Diplere yakın çıktı döndü, diplere yakın gibi düşünmeliyiz bunu. İnşaat. Bu grafiği haftalık bence bakmak daha doğru olur. Bayağı geniş bir zaman dilimine yayılan bir hareket var çünkü. Yani haftalıkta sıkıntı görünmüyor. İnşaat yine hala bullish takip edilebilir. Yükselen trend takip edilebilir. Hizmetler için neresi önemli? Şu tepe önemli. Zaten onu çizmişiz. Evet, geldi şimdi. Bu tepeyi açtıktan sonra hizmetlerin dönü açılacaktır. Ticaretin sıkıntısı burası. Bu tepe önemli bir tepe. Tekrar burayı deneyecek görünüyor. Önemli olan ne var? Burada bakın çoğu endekste benzer şekilde şu aşağılardan destek almış tekrar görünüyor. Bu olumlu. İyi bir görüntü bu. Gayrimenkuller iyi duruyor. Hala iyi duruyor. İletişim şöyle bir yatay yapıyor. Bu yatay yukarı kırdığı zaman hızlanabilir. İletişim iyi olabilir. Taş toprak bu da şöyle zirvelere doğru gelmiş. Bunun zirveleri var şuralarda. Çizemiyorum. Tabii zirveye geçmek kolay olmayacak ama yükselen trend takip edilebilir. Sigorta önemli bir dirence doğru geldi. Burada da hafif geliyor satışlar. Alıcılar hala istekli, takip edilebilir. Gıda içecek güzel görünüyor aslında. Şuralar hep arz bölgeleri, dikkatinizi çekiyordur. Şu seviyeler arz seviyesi, bunun üstü arz seviyesi, bir sürü arz seviyesi var. Burada önemli olan ne var? Şurada güzel görünen şu momentum var. İşte hafif böyle bayrak filama formasyonu gibi görüntü var. Bu tekrar yukarı kırılabilir. Tekrar yukarı kırabilir bunu. Maden. Madenin sıkıntısı burası. Burada da tekrar yukarı deneyebilir. Ya burada kaybetmemesi gereken seviye aslında burası. Buranın altına inmese iyi olur. Buranın altına inmemeli. Yani şuralarda tutuyor gördüğünüz gibi.
Bakalım ne vardı başka? Kimya. Kimya şöyle bir konsolidasyonu yukarı kırmış. Bu önemli. Şu konsolidasyonun yukarı kırılması. Hatırlayalım bu konseptlerimizi. Tekrar dönüyor üstüne. Tam geliyor mu? Buralara geliyor galiba. Buradan tekrar yukarı çıkarsa daha da hızlanabilir. Yani ikinci bacak biraz daha hızlı olabilir. Yukarı doğru. Kağıt yavaş yavaş canlanıyor. Bu çok böyle favori bir hisse endeksimiz değil ama yavaş yavaş bakın dediğim gibi hep eski destekler direnç oluyor. Yani en uygun alım yerleri buralar. Eski desteklerin direnç olması. Elektrik de yavaş yavaş canlanıyor. Burada da desteklere doğru, eski dirençlere doğru yeni destek yapma durumları olmuş. Bunları takip edelim. Güzel bunlar. Bu desteklerin tutması yükselen trendin aktif olduğunu gösteriyor. Destekler aşağı kırılsaydı o zaman olumsuz senaryo devreye girecekti. Bilişim biraz zayıf duruyor dostlar ama yine de hala şeyde, destek bölgesinde yani. Yavaş yavaş desteklere doğru çekilmiş. Aracı kurumlar şöyle büyükçe bir üçgeni yukarı kırmak üzere eski arz bölgesinde destek yapmış. Olumlu görünüyor aracı kurumlar. Dolar endeksinde güçlenme var. %9'a doğru gidiyoruz koşar adımlarla. %9.6 ya kadar durduracak pek bir şey görünmüyor dolar endeksini. Orası da önemli bir direnç. Bu arada altın gümüş 109'a giderken, yani dolar endeksi 109'a giderken altın gümüş zayıflayabilir. Bu da öyle, gümüş de öyle. Gümüşte pozisyonum var. Bunda stop olmak üzereyim. Muhtemelen pazartesi falan kapatacağım artık. Geçen cuma masa başında değildim. O yüzden sadece burada stopumu entry'e çekmiştim, girişe çekmiştim ama bu pozisyonu kapatma ihtimalim var. Dolar endeksi de güçlenirken. Altın gümüşü geçiyorum şimdilik. Bitcoin'de de durumlar biraz zayıf görünüyor. Burada obo çizildiğini görüyorum. Evet, obo çizilebiliyor dostlar. Bu obo da bizi 80 bin lira falan mı getiriyor? Öyle bir şeydi galiba. Şöyle bir kabaca bir bakalım mı? Şöyle olsa bu da bizi 75 bine getiriyor. Kabus gibi. Bu 75 bine giderse altlar %50 falan düşer yani. Altcoin'lerden bahsetmişken dostlar, altcoin'lerde iyi ihtimal şurası tutar. Burası tutmaz da bu yeni bir düşüş dalgası yaparsa düzeltme baya baya uzayabilir. Yani zaman olarak da uzayabilir. Bizi nereye getirebilir dostlar? Şuraya getirebilir o zaman. Yani bu da hoş olmayan bir senaryo. Şöyle %16 falan gibi ortalama bir düşüşe denk geliyor. %50 düşmüyormuş. Ya, abartmışım biraz. %16, %20 civarı bazı coin'e göre düşebilir. Şimdilik defansif kalalım coin tarafında diyoruz.
Şimdi dolar endeksinin <laughs> güçlenmesi bu arada Nasdaq tarafına da yaramayabilir. Daha önce bakın buraya iğne attık. Ama kısa vadede de durumlar bearish'e dönmüş oldu. Yani şu order flow bearish'e dönmüş olabilir. Buna dikkat edelim. Bu da bir senaryo yani. Dikkat edelim buna. Hafiften short'a doğru gidebilir. Avrupa'da işler fena değil. Yani ne çok iyi ne çok kötü. Bakın şu konsolidasyon yukarı kırmıştı. Şimdi buraya bir test vermiş. Yani kötü durmuyor ama genel görüntü hala aşağı. Yani şey düzelmedi bir türlü. Büyük resim düzelmedi. Hala şurada bir bearish bir görüntü var. Nasıl çizsek olmuyor da bu şurası bozuyor biraz. Şöyle falan çizebilirmişiz belki şu olmasaymış. Ama genel görüntü hala böyle lower high lower low şeklinde gidiyor. Net bir şekilde yukarı dönmüşüz diyemiyoruz. Biraz karışık. BIST 100 tarafında da üstümüze dirençler olmasına rağmen alt taraftan gelen yükselen trend hala aktif. Bunu takip edelim. Dirençlerin aşılması kolay olmayacak. Daha böyle hisse bazlı gitmeye çalışalım. Topyekün yükselişi hala var. Yani oraya daha gelmedik. Hisse seçimlerine dikkat edelim. Lider hisselere, ATH'ına yakın hisselere yönelmeye gayret edelim. Şimdilik bu kadar. Görüşmek üzere.